Ve Türkiye'nin sıcak noktalarından biri Maraş. Maraş'ta biliyorsunuz Suriyeli göçmenler için kamplar kuruldu. Suriyeli göçmenler buraya yerleştiriliyor. Ancak Maraş halkı tedirgin ve tepkili. E, konuya ilişkin C H P İstanbul Milletvekili Gamze Akkuş İlgezdi'nin bir basın toplantısı var. E, İlgezdi Maraş'taki izlenimlerini hem paylaştı hem de biz Suriyeli komşularımızı Türkiye'de ağırlamaktan şikayetçi değiliz. Ancak dileğimiz odur ki iç savaşın bir an önce bitmesi ve Suriyeli kardeşlerimizin kendi evlerinde yaşamasıdır.
Biz Suriyeli komşularımızı Türkiye'de ağırlamaktan şikayetçi değiliz. Ancak dileğimiz odur ki iç savaşın bir an önce bitmesi ve Suriyeli kardeşlerimizin kendi evlerine, kendi topraklarına dönmesidir. Değerli basın mensupları, endişeliyiz. Siyasi otoritenin Avrupa'dan alacağı üç milyar avro ile kuracağı konteyner kentlerle ülkemizi bir açık hava toplama kampına dönüştürmesinden endişeliyiz. Üstelik endişelerimiz bununla da sınırlı değil. Kendi vatandaşlarımız için de endişeliyiz. Çünkü iktidarın Türkiye'de yeni dramlar yaratma konusunda kararlı olduğunu görüyoruz. Geçmişte büyük acılar yaşayan, ağır bedeller ödeyen Kahramanmaraş üzerine yeni bir oyun oynanıyor. Sivrice ve çevresinde yaşayan yurttaşlarımız hala hazırda kentte bulunan çadır kentin mevcut yerinin değiştirilmesine karşı çıkıyorlar. Haftalardır yüzlerce yurttaşımız yaşam alanlarına sahip çıkmak için bütün engellere ve baskılara rağmen nöbet tutuyorlar. Can çıkmadıkça tek satır haber çıkmayacağını anlayan Sivrice genciyle, yaşlısıyla direniyorlar, gaz yiyorlar, cop yiyorlar, tazikli su ile ıslanıyorlar ama asla vazgeçmiyorlar. Atalarından kendine miras kalmış, hasret kokan, yurt kokan, doğdukları, büyüdükleri ve öldüklerinde gömüldükleri topraklarının haksız bir biçimde ellerinden alınmasına karşı direniyorlar. Açıkça ifade etmek gerekirse A K P kendi yurttaşına, kendi toprağında mülteci muamelesi yapıyor.